Herkese merhabalar. Kali Karanlığın Sesi serisinin 6. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Şakir var. Evet, en son arkadaşlar neydi? En son kütüphaneye gidecektik. Bir şeyler daha olmuştu ama çok fazla hatırlamıyorum. <laughs> Bölüm 6. Sol elin yolu. Kütüphaneye gitmeden önce orayı aradım ve kütüphane kartı çıkarılması ile ilgili detayları öğrendim. Kütüphaneye giriş kartım bile yok. Ben neyin havasını atıyorum? Düşüncelerime dalınca çok tanıdık gelen bir ara sokağına girdiğimi fark etmedim. Ana! Ayaklarım beni buraya kendiliğinden getirdi sanki. Burada Amir'i buldular. Heh, Amir evet. Amir amcamız burada ölmüştü. Burada olmak iğrenç, korkutucu. Ben korkmuyorum, iğrenç burada olmak. Kan, pislik, aç fareler. Ah, buradan gitmeliyim. Eski suç mahallinden uzaklaştım. Taksi şoförü yoldayken bana Kalküta'nın gidilmesi ve görülmesi gereken yerlerini anlattı. Ama nereden geldiğimi öğrenince sustu.
Irkçılık mı?
Londra'da yaşadığımı duyar duymaz şoförün yüzünde bir şaşkınlık belirdi. Ve adam benimle konuşmaya devam etmedi. Vay ırkçı şerefsiz. Hemen Leon'u çağırıyorum ve seni bununla bıçaklıyorum. <laughs> Leon dedim yanlışlıkla. Arkadaşlar Killian'a Leon dedim yanlışlıkla. Sebebi ne biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar Killian Leon Kennedy'ye benziyor.
Benim kalbimi çalan iki erkek.
Kütüphaneye vardığımda kütüphane kartını çıkartacak memur gelmişti bile. Kapıyı açar açmaz genç bir adama çarpıyordum. Amala Khan. Selamlar, benim adım Manu. Başka bir şey söylemeyen Manu bana onu takip etmem için bir işaret yaptı ve sonra koridora doğru ilerledi. Resmen beni kapıda bekliyordu sanki. Harbiden lan. Bir dakika. Bak. Bak. Bir hafta oynamayınca nasıl hemen dedektiflik şeylerim bozulmuş? 1. Benim adımı nereden biliyorsun? 2. Niye gerizekalıya benziyorsun? 3. Bütün bu soruları bana niye sordurttun? Hem de hemen tanıdı. Ne enteresan. Kim olduğumu hemen anladınız. Çok zor olmadı. Sizin kadar güzel bir hanımefendiyi tanımak asla zor değil.
Böyle bir şey söylersen ağzının ortasına vururum.
İnanın bana kim olduğunuz ve nereden geldiğiniz çok bariz. Ay, adamın seslendirmesini yanlış yaptım. Bana ne? Nasıl parlak bir zeka? <laughs> Aman tanrım, ne kadar zekisin. Bitti hanımefendi. Geçici kütüphane kartınız hazır. Allah razı olsun. İnsan birazcık gülümser. Manu benimle Hint-İngilizce konuştu. İngilizce ile Hintçenin garip bir karışımı. Bunun ne olduğunu bilmek istemiyorum. Bana yardım edeceğinizi söylemiştiniz değil mi? Evet, kütüphanemiz çok büyük. Kendi başınıza yapamazsınız. Şaivizm, Şaktizm ve Vişnuizm üzerine kitaplar arıyorum. Sembolizm, pujalar, ritüeller hakkında her şey. Bu ilginin sebebi nedir? Belki ben yardım edebilirim.
Sana ne?
Herhangi bir sorunuz olursa size yardımcı olmaya çalışacağım. O kadar iyisiniz yani.
Doğruyu söyle, bana aşık mısın?
Oldukça.
<laughs> Sizinle gideceğimiz sektöre ben bakıyorum zaten. Manu beni geniş ve aydınlık bir koridordan geçirdi. Herhangi bir bilgi faydalı olacaktır. Sor, sessiz kal. Adama soru sormak bile paralı arkadaşlar. Tabii ki de soru soracağız. Sor bakalım ne diyecekmiş. Bunu şu konuda bahseder misiniz? Şaktizm, Vishnuizm, Şaivizm. Şaktivizm. Okuyamadım ama <laughs> Şaktizm. Şaktizm, büyük ana tanrıça Şakti'nin dini. Şaktizm, dişil enerjiyi hayat veren ve kutsal bir şey olarak onurlandırır. Vishnuizm, bana çok Vishnu'yu anımsatan bir.
Ne kadar komik.
Hinduizm'de 3 ana tanrı var. Brahma, Vishnu ve Shiva. Bir de eşleri. O düzeni ve sükuneti koruyor ve birçok kez dünyamızı mutlak bir çöküşten kurtarıyor oldu. Shivaizm, Kolkata'da oldukça popüler bir din. Shiva ikili bir tanrı olarak adlandırılabilir. O hem yıkım, hem barış, hem eğlence ve hem alçak gönüllü bir yalnızlık getiriyor bu dünyaya. Bir şey diyeceğim, bunların hepsinden ben ileride sorumlu olacak mıyım?
Bunlar sınavda çıkacak mı?
Anladım. Çok teşekkürler canım. Çok meraklısınız Bayan Khan. Daha fazla bilgi almaya çalışıyorsun. Bu takdire şayan. Of, saygı kazandım. Yeah. Bir dakika sonra istediğimiz yere geldik. Genç adam uygun kitap bulmak için rafları karıştırmaya başladı. Manu elinde küçük bir kitap yığınıyla sonunda rafların içinden çıktı. Birkaç kitap alalım bakalım. İngilizce yorumlar, Sanskritçe orijinaller. Özellikle Kalküta'da popüler olan Hinduizm türleriyle ilgileniyor gibisiniz. Evet. Çok teşekkür ederim. Neden bana yardım ediyorsunuz?
Çünkü seni bıçaklayacağım.
Benim işim sizsiniz. Ne? Benden size yardım etmem ve size göz kulak olmam istendi. Kim? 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 Kim istedi bunu? Söyle çabuk. Kütüphane çalışanları benden neden bu kadar çekindiler ki? Bilmem, yabancı olduğunuz için mi? Veya Londra'dan geldiğiniz için veya özel bir izniniz olduğu için. Bütün bunları nereden biliyorsun? Hindistan'da mı doğdunuz? Bu adamın her sorduğu soruya cevap verecek miyim ben şu an? Hayır ama Hindoloji okudum. Gerçi doğru düzgün bir iş hayatım olmadı. Hiçbir iş şeyimiz yok. Bizi niye gruba aldınız? Kesin bizim bu işle bir alakamız var. %100. Killian birinin bana referans olduğunu söylemişti. Ne saçma. İkimiz de sustuk. Ben metne daldım. Vishnu barış ve huzurun tanrısıdır. Kim onun şerefine böyle bir vahşeti yapmaya düşünür ki? Vishnu değilse geriye Shaktivizm bir de Shivaizm kaldı sanırım. Görüyorum ki artık Bengal Vishnu'nuza bakmıyorsunuz. Hocam okudum, anladım, onaylıyorum. Bir sonrakine geçeceğim. Karışma lütfen. Lütfen karışmayınız. Yani belirli bir şey arıyorsunuz. Konuyu benimle paylaşın. Kutsal metinlerden iyi anlarım.
Hayır, istemiyorum paylaşmak.
Tamam, sadece sessiz olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Lütfen bundan kimseye bahsetmeyin. Konuşmamızı gizli tutun. Şimdi bak, şıkların analizini yapayım mı size? Sessiz olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum dediğine göre bağımsızlık. Konuşmamızı gizli tutun. Konuşmamızı gizli tutun'u anlamadım ama lütfen bundan kimseye bahsetmeyin, tamamıyla bir vefa yolu. Biz bağımsızlık yolundan gittiğimiz için sessiz olmanızı şiddetle tavsiye ediyorumu seçiyorum. Ve konuşmamızın bu duvarları aştığını öğrenirsem iyi olmayacak.
Dı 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 dı. Manu altına <laughs> sıçış. Kitaplarda bulamadığım bir sembolle ilgileniyorum. Elbette, gösterin lütfen. Manu cebinden ufak tefek yazılarla dolu küçük bir not defteri ve kalem çıkardı. Defterin içinden bir sayfa koparıp kalemle beraber bana uzattı. Hızlıca olay yerinden işareti hatırladığım gibi çizdim. Dınınının. Manu kağıdı elimden aldı ve çizdiğim sembolü incelemeye başladı. Hiçbir tepki vermiyor ki, geri zekalı bu adam. Bu oldukça sıra dışı bir sembol. Onunla karşılaşmak gerçekten de zor. Çünkü öyle bir işaret, nasıl desem, kanun dışı. Bu ne anlama geliyor? Bir çeşit güç mü, iktidar mı? Güneş güç, kuvvet ve iktidarı temsil eder. Ay ise bilgeliği, sağduyu ve huzuru. Birlikteyken de bir bütünün iki zıt parçasını temsil ederler. Zıt mı? Hinduizm'de bu şuna benziyor. Kadın ve erkek ilkesi. Yani Şaktizm ve Şivaizm'e daha yakından bakmalıyım. Şaktizm kadın şeyiydi, dişil enerjiydi. Şivaizm erkek şeyiydi.
Sınavıma çalıştım hocam. İnşallah 100 alırım.
Sanskritçe olan orijinal metninde bulunabilecek pek çok benzersiz bilgi vardır. Peki bu orijinalleri nerede bulabiliriz? Hiçbir yerde aslında. Ya da en azından burada değil. Üzgünüm ama o tür kitapların sahipleri orijinal yayınları insanlardan uzak tutmayı tercih ediyor. Neden? Pekala, canları <laughs> cehenneme. Neden? İnsan olalım biraz. Samhitaların veya tantraların önemli ayrıntılarını yabancılardan gizlemek birinin hedefi olabilir. Size uygun bir şeyler bakacağım. Düşüncelere dalıp sadece başımı salladım. Bunu rafların arkasında kayboldu. Yorgun yorgun rastgele bir yönde yürüdüm. Arada bir raflardaki kapaklara göz attım. Ay. Çıkmaz ile biten koridorun sonuna ulaştım. Duvara yaslanmış kitaplık büyük boy kitaplarla doluydu. Tantra Sarayı'nın yorumlanması. İçine bakmak ilginç olacak. Kitabı raftan almak için kitaplığa uzandım. Kapağının kalın bir toz tabakasıyla kaplı olduğunu görünce şaşırdım. Kitaba ulaşmak için parmak uçlarından durmak zorunda kaldım ama o sırada küçük parmağımı çarptım ve canım çok yandı. Ne? Küçük serçe parmağı vurmak çok çok kötü bir acı. Bakışım tesadüfen zemine ilişti ve o zaman kitaplığın tam olarak yerde durmadığını fark ettim.
Havada mı duruyor?
Raflar biraz yükselmiş ve küçük tekerlekler üzerinde konulmuştu. Diğer kitaplara bakmak için arkamı döndüm. Hepsi yerdeydiler ve altlarında öyle bir şey yoktu. Aha. Onu yeniden anlatabilir miyim? Sonuçta neden var bu tekerlekler burada? Bir dakika boyunca onu bir <laughs> o yana bir bu yana hareket ettirmeye çalıştım ama nafile. O an parmaklarım kaydı ve çarparak yere düştü. Aa, bence Killian'ı çağıralım, o gelsin yapsın. Şimdi dolaba kaldırınca onun yerinde biraz oynatabildiğimi gördüm. Anında ayağa fırlayarak azıcık açılmış boşluğa atladım. Kitaplığın duvarın bir kısmına birlikte kaydığını ve arada bir geçit oluşturduğunu görünce şok oldum. Ne? İçeri girme fikri bir anda aklıma geldi. Manu'yu uyarmalı mıyım? Uyar, uyarma. Bunu düşünmeyeceğim. Şu an bunu düşünmeyeceğim arkadaşlar.
Böyle bir durum varken bana ne ondan? Uyarsaydık yüksek ihtimalle girmemize izin vermeyecekti. Uyarmamak da biraz saçma geldi. O yüzden daha fazla tereddüt etmeden hızla kitaplık ile duvar arasındaki boşluğa daldım. Geçit dar, kısa, karanlık ve küflüydü. İçerisi havasız ve nemliydi. Neyse ki çabuk bitmişti ve ardından kapı kapandı, değil mi? Ah! Karşıma çıkan manzarayı görünce hayranlık dolu çığlığı tutamadım. Arkadaşlar gizli bir kütüphane bulduk. Oha! Ohaho! Nereye geldim ben böyle? En yakın kitaplığa gittim. Lüks kanepeler ve binlerce kitap dışında burada hiçbir şey yoktu. Aha! Orijinal bir tantra buldum arkadaşlar. Ah! Bu Şaktizm ve Şaivizmin kutsal metinlerinden biri. Bunların hepsi bir hazine. Çabuk oku, çabuk! Sevinç ve heyecan içinde olunca arkamdan gelen ayak sesleri duymadım. Birinin eli omzuma dokundu. Sıçtı. Aha, bağımsızlık yolu. İçimde saklı olan bir içgüdü yıldırım hızıyla devreye girdi. Bir adım geri atıp arkamda duranı şiddetle ittirdim. Manu? Ay, Manu çok sinirlenmiş. Amala siz delisiniz. Peki siz neden bana gizlice yaklaşıyor bir de dokunuyorsunuz? Çünkü burada olmamanız lazım. Çaresiz ve korkmuş bir kadının neler yapabileceğini bilmiyor musunuz?
Şunu sana sakın.
Derhal buradan çıkın. Buraya nasıl girdiniz ya? Geçit. Biliyorum, biliyorum ama onu nasıl buldunuz? Bu çok önemli bir Brahman ailesinin kitaplarından oluşan özel bir koleksiyon. Aa, buraya sadece Brahmanlar girebiliyormuş. Yani bu aile kitapları için bir kütüphanenin koca bir bölümünü mü satın almış? Evet ve siz buradan derhal çıkmalısınız. Derhal. Bir şey diyeceğim, o kitabı lütfen gizlice bir yerlerimize sokup çıkaralım. Ne olur. Dışarıya çıkaralım. Burada her şeyi incelemek, yoklamak ve araştırmak istiyorum. Ama hala onu beni buradan çıkarmak için arkamdan koştu. Aha, yine bağımsızlık yolu. Beni tam yakalayacaktı ki birden durup ona doğru döndüm. Hey durun. Burada olamayız. İkimiz de ağır bir şekilde cezalandırılacağız. Bu bölümü gözetmeni olduğunuz için benden çok daha ciddi bir ceza alacağınıza eminim. İşte bu arkadaşlar, bu. Böyle olmasını istemiyorsanız bu işi çözmeme yardım edin. Bana çabucak yardım ederseniz ve iz bırakmadan buradan çıkarız. Ya da bana engel olursunuz, burada olduğumuzu öğrenirler ve siz ciddi bir ceza alırsınız. Go girl. Siz korkunç bir insansınız. Hayır, siz korkunç bir insansınız. Bu kadar güzel bilgilerden insanları nasıl mahrum edersiniz lan? Tamam, tanrım. Bunu söylediğime inanamıyorum ama hadi çabuk. Onu birkaç saniye raflardan birinde bir şey aradı. Ardından titreyen ellerle devasa bir kitap çıkardı. Yıpranmış kitabı büyük bir özenle tutuyordu. Ama biri ona dokunduğumu bile öğrenirse kafamı kırarlar. Kafanızı mı? İlginç bir ifade. Amir'i öldürenler de onun kafasını kesmişti. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Özellikle de Şaktizm'in dünya açısı aracılığıyla dünyanın varlığını açıklayan Tantra. Sizce böyle bir mucizenin sahipleri bundan sağ solda bahsedilir mi? İğnele. Sakin bir şekilde cevap ver. Tabii ki de iğnele. O halde bu mucizeyi neden bana bu kadar kolay gösteriyor ve hatta okumama izin veriyorsunuz? Sizinle ilgisi yok. Ben kendim uzun zamandır bu kitabı daha yakından görebilmek için can atıyordum. Sen de bir bahane arıyordun değil mi? Başka çarem kalmazsa bütün suçu sizin üzerinize yıkacağım.
Hem doğumu hem de ölümü bilenler yıkım yoluyla, ölüm yoluyla ölümsüzlüğe ulaşırlar. Burada sadece Yajuslardan ibaret bir kısım var. Yajuslar kurban verme ritüeli için yazılmış mantraları içeren Vedik metinler mi? Kabullenmek ve ölümü bir onur olarak kabul etmek. Arkadaşlar bu ilk bölümde vardı. Kabullen ve ölümü şerefine ulaş bilmem ne falan diyorlardı. Oha! Kesinlikle bulduk şu an. Bu mantralardan bazıları çok karanlık. Yani Vamahra Bhava sol elin karanlık tantrizmi.
Hiçbir şey anlamadım.
Sol elin yolu karanlık değil. Bu bir yalan. Sağ el Shiva'nın erkeksi yolu iyi. Sol el Shakti'nin kadın yolu kötü. Niye kadınları kötü yaptınız şimdi? Vallahi bak ben buna sinirlenirim ha. Ne saçma. Anlatın bana orada ne yazıyor? Acımasız bir cinayet ve sembolizm muhtemelen karanlık tantralara yakındır. Bu mantıklı. Demek ilgilendiğiniz kısım buymuş. Karanlık uygulamalar. Henüz bilmiyorum ama sanırım öyle. Kaula Şaktizm, karanlık anaya tapma ilginizi çekecektir.
Karanlık ana kim?
Karanlık ana. Kali hakkında değil mi? Serinin ismi Kali. Kesinlikle bulduk. Büyük ananın doğuşu. Doğ artık hadi. Bu annenin karanlık tarafıyla ilgili değil. Ama devam etmeden önce bunu duysanız iyi olur. Detaylı bir şekilde öğrenelim hocam. Shiva ve Shakti'nin kutsal birliği hakkında, Tanrıça Parvati'nin doğumu hakkında. Aha, bu ne lan? Çok güzel. Shiva'nın ilk karısının adı Shati'miş. O devimiş. Şimdi soldaki insan mı? Yok. Sağdaki kadın tanrı anladığım kadarıyla. Soldaki de bir insan. Ya da ikisi de tanrı olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ya da arkadaşlar sağdaki Alaaddin'in sihirli lambasındaki cin de olabilir. Emin değilim. Bir gün Sati'nin babası Daksha bir yajna düzenlemiş. Ama Sati ve Shiva'yı davet etmemiş. Kurban ritüeliymiş. Daksha ve Shiva'nın gergin bir ilişkisi varmış. Ama tatlı Sati gitmek istemiş ve yajnaya yalnız gelmiş. Ha, devi midir neyse o gelmemiş. Ancak baba kızını görmezden gelmiş ve Shiva'ya prasad bile teklif etmemiş. Sevgi ve bağlılığın bir ifadesi olarak Tanrı'ya sunulan kutsal bir yiyecek. Pırasa. Sati'nin sevgili kocası Tanrı Shiva'ya gereken saygıyı göstermemiş. Sati o kadar aşağılanmış ve kalbi kırılmış ki daha fazla yaşamak istememiş. Kendini oraya mı atmış, ne yapmış? Doğruca Yajna'nın ateşine koşmuş.
Ben tam bir yeri kaçırdım. O baştaki Alaaddin'in cini. Bunun kocası mı babası mı orayı tam anlamadım.
Kocası galiba gelmediği için bu da utanmış ve kendini ateşe mi atmış? Bunu böyle mi anlamam gerekiyor?
<laughs> Ben bir şeyleri anlamadım galiba.
Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Biri yorumlarda bunun tam olarak olayını anlatabilir mi? Daha fazla vur, daha fazla vur.
Daha fazla. <laughs> Ya sus artık ya, yeter. Aha işte bu babası mı şimdi? Kim bu?
Aa işte bu karı kocasıymış. Tamam, ilk tahminim doğru.
Karısının yaptığını duyan Shiva sinirlenmiş. Kalbi kırılmış.
Üzülsün bir zahmet.
Olay yerine Daksha'nın yajnasına gitmiş ve karısının bedenini kollarına almış.
Aga be.
Sonra da yıkım dansı olan Rudra Tandava dansını yapmaya <laughs> başlamış. Abi karın öldüğünde niye dans ediyorsun? Daksha'ya ait olan her yeri yok etmiş. Aha. Herkes korkmuş. Sonuçta Shiva aşırı güçlüymüş. Dansıyla <laughs> koca evreni yok edebiliyor. <laughs> Mutlu mutlu yaşıyorsun. Bir tane maviye boyalı bir adam geliyor ve dans etmeye başlıyor ve bütün dünya yok oluyor. Oha.
Harbiden her yeri yok etmiş.
Nasıl bir dans ki bu, böyle insana gözü kanamış herhalde. Vedik Üçlü'nün ikinci tanrısı Vishnu yardıma gelmiş. Shati'nin vücudunu 12 parçaya bölmüş. Aha. Ve onları tüm dünyaya dağıtmış. Her parçanın düştüğü yerler kutsal hale gelmiş. Ve yalnızlıktan dolayı çok üzgün olan Shiva Himalayalara gitmiş. <laughs> Abi hikaye o kadar komik ki yani böyle üzülmüş Himalayalara tatile gidiyor gibi bir. Himalayaların tanrısının ailesinde Sati, Parvati olarak yeni bir bedende yeniden doğmuş. Aha, yeni bir karı. Parvati sevgili Shiva'sına dönmek istemiş. Ama Shiva'nın inzivası devam etmiş. O zaman Parvati aşk ve tutku tanrısı Kamadeva'dan yardım istemiş.
Kamadeva, lütfen bana yardım et.
Kamadeva Parvati'ye dikkatini çekmek için Shiva'nın önünde dans etmesi. Parvati dansına başlamış ve Kamadeva Shiva'ya bir tutku oku atmış. Sonra Parvati daha da ciddi bir münzevi olmuş ve sonunda sevgilisinin dikkatini çekmeyi başarmış. Dınınının, büyük kavuşma. Sadakati ve sevgisi sayesinde Parvati Shiva ile yeniden evlenebilmiş. Efsaneyi dinledin. Bu bilgi gelecekte faydalı olacaktır. Ah, yes. Monu aniden geçinin kapısına baktı. Aha, kapı mı kapandı üstümüze? Ne oldu? Sanırım sesler duydum. Bakacağım. Hızla koridora yöneldi. Onu bekledim. Birkaç saniye sonra Monu geri döndü ve hemen kitaba koştu. Ziyaretçiler gelmiş. Acilen her şeyi yerine koymamız ve buradan çıkmamız gerekiyor. İhtiyacım olan konu hakkında hiçbir şey okumadık. Hepsi senin yüzünden. Monu artık beni dinlemiyordu. Kitabı kapattı ve geri koymak için kitaplığa koştu. Gözüm buraya ilk geldiğim dakikada gördüğüm rafa takıldı. Belki, belki bir şeyler çalabilirim. Burada o kadar çok kitap var ki kaybı kim fark edebilecek? Onu işini bitirip çıkışa doğru yönelmişti bile. Onu takip ettim. Mani koridorda gözden kaybolduğunda karar vermek için tam olarak 3 saniye vardı. Hayır. Çalmayacağım, ödünç alacağım ama hangisini? Oh my god. Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum şu an. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, cimla. Böyle bir seçme şekli olamaz. Aslında çok doğru bir seçim yaptım bence. Çünkü orijinal kitabı alsaydım belki fark edilirdi ama yorumlamayı alırsam bu seçim Kitabı ustaca raftan kaptım ve kıyafetlerimin kıvrımlarına sakladım. Gerçekten benden önce oraya hiç girmemiş miydiniz? Hayır, cesaretim yoktu. Tamam işte bak ben geleyim, beraber gelelim, ben hallederim canım. Manu'ya veda ettim. Ona her şey için teşekkür ettim. Ay Allah'ım çok şükür bismillah. Aa, eve geldim. Eve döndüğümde hava çoktan kararmıştı. Evdekileri selamladım. Onlarla yemek yedim ve Kaptan Lightwood'u aradım. Gün bitmek üzereydi ve ben tamamen tükenmiş vaziyetteydim. Sonunda uyudum. Uzunca bir süreden sonra ilk defa rahat bir uyku çektim. Of, ben de Killian'la konuşacağız zannettim. Bu çoktan konuşmuş bile. Sabah erkenden uyandım. Neşeyle ışıldayan Bayan Kahan benim için harika seriler getirdiğini söyledi. Bu ne biçim sarı ya? Vallahi bu kadın bizi kapalı giydirmeye çalışıyor. Bak fark ettiniz mi? Büyüleyici sarı. Oha. Hafif sarı. <laughs> Ay bir de saç yapıyoruz. Neyse. Ay bir şey diyeceğim. Bu saçlarını hiç beğenmedim ben. Ametistli model. Ay çok güzel. Bunu alalım. <laughs> Kıyafete para harcamaktan. Ha. Güzel halka. Buna para vermek istemiyorum arkadaşlar. Bir tane takayım geçsin. Kitabı okumak, tüm büyüleyici detayları öğrenmek ve kendimi tamamen işe vermek için can atıyordum. Ben başladıktan tam olarak birkaç saniye sonra Sana odanın kapısını çaldı. Bana bir şey söylemek üzere içeriye baktı ve sonra ellerimde ne tuttuğumu gördü. Allah kahretmesin ya. Bunu nereden buldun? Sana ne gerizekalı. Vamahra'ya dikkat edin. Sol yolun birçok tarafı var ve bazıları hiç de aydınlık değil. Cevap vermek için ağzımı açtım ama o an Priyanka'nın sesi kapının dışından geldi. Ev sahibisi odaya girmeden bir an önce kitabı hızlıca yastıkla örttü. Amala lütfen oturma odasına in. Neden? İn işte. Sena, sen benimle kal. Sana son bir bakış atıp odadan çıktım ve merdivenlere yöneldim. Odanın ortasında ellerini arkasında kavuşturmuş halde duran Killian'ı görünce şok oldum. <laughs> Ay gerçekten bak bütün bölüm boyunca sadece şu an karşılaştık. Amala günaydın. Aa, evet günaydın. Onu burada görmeyi hiç beklemiyordum. Üstelik çok utanıyorum. Neden? Neden utandık? Toplantı salonundaki sahnemiz yüzünden genç adamı gördüğüm anda kulaklarım yanmaya başladı. Nasılsın? Neler yapıyorsun? İyiyim, otur lütfen. Killian onayla başını salladı ve yumuşak kanepeye oturdu. Killian ilgisini gizlemeden dikkatle ve açıkça bana bakıyordu. <laughs> Çok, çok güzel. <laughs> Çok mutluyum. <laughs> Tam olarak ne? <gasps> Yanakları kızardı. Bu sarı, sende her şey güzel. Killian seni gerçekten çok beğeniyor. Benimle konuşmak istediğin bir şey mi vardı? Gibi. Seninle işimiz hakkında konuşmak istedim. Biraz gerildim. Kötü haber duymaktan korktum. Aynı zamanda <laughs> Kaptan Lightwood'un yanına almaktan ilginç bir heyecan <laughs> duydum. Bir şey söylemek istiyorum amala. Umarım bu hiçbir şeyi değiştirmez. Sonunda Killian bana baktı. Bakışı ağırdı. <gasps> Sana karşı ilgi duymaya başladım. Arkadaşlar bu gerçek mi? Nasıl desem aşırı çok, çok fazla ilgi. Bir de gülümsüyor. Bu yüzden aramızdaki mesafeyi korumamız gerekiyor. Ne? Yakınlaşıyoruz. Bu işimize zarar verecek. Hayır. Hayır öyle düşünme. Hiçbir zaman zarar vermeyecek. Emin ol. <laughs> Ben sana söz veriyorum hadi. Bu tam olarak söylemek istediğim bu muydu? Evet. <laughs> Anladım. Güzel. Gitmek üzere kanepeden kalktım. Killian'ın sakin yüzünü görmek bana işkence gibi geliyordu. Sen de ona içini döktün. Seni aptal. Amala dur. Beni sonuna kadar dinle. Başka ne duymam gerekiyor ki? Öyle davranma. Sakince konuşalım. Kal. Ama sen kal dersen ben gidebilir miyim? Belki de hala onu dinlemek istiyordum. İçimde zonklayan acıya rağmen. Peki tamam. Yavaşça tekrar yerime oturdum ve isteksizce Killian'a baktım. O da tekrar kanepeye oturdu. Sana her şeyi dürüstçe ve olduğu gibi söylemek istedim. Çünkü sana saygı duyuyorum. İş sırasında dikkatimi sadece görevime vermek benim için önemli. İş tüm gücümü alıyor. Ama sık sık kendimi seni düşünürken buluyorum. <laughs> Arkadaşlar bu çocuk gerçekten bizi havaya yakmış. Halbuki işimi düşünmek zorundayım. O zaman toplantı salonunda yaptığımız o konuşma neydi? Sen beni destekledin, benimle konuştun. Seni nasıl desteklemeyeyim amala? Seni öyle görünce çok endişelendim. Üzgün, savunmasız, kaybolmuş görünüyordu. Bilmiyorum, bu benim bütün dengemi bozdu. Akşam boyunca sadece seni düşündüm. Başka herhangi bir şeye konsantre olmanın benim için zor olduğunu fark ettim. Ve böyle yapamayacağımı anladım. Sen ve sorumluluklarım arasında kaldım. Ama ikisini de aynı anda yapabilirsin. Ben sana inanıyorum. <laughs> Senden çok fazla bir şey istemedim. Ama ben sana az bir şey vermek istemiyorum. Sana her şeyi vermek istedim. Killian'ı anlamak, ona katılmak istedim ama yapamadım. Bana böyle davranmana izin vereceğimi mi sanıyorsun? İstediğinde yaklaşmana, istemediğinde uzaklaşmana müsaade edeceğimi mi düşünüyorsun? Harbiden bana yaklaştı, şimdi uzaklaşıyor. Pislik herif. Amala, sakin ol. Sakinim ve gidiyorum. Canın cehennemi. Oha, kavga ediyoruz. Öfkeden patlamak üzereydim ve hızla oturma odasının çıkışına yöneldim. Arkamdan Killian'ın kanepeden kalktığını duydum. Bana yetişmek istediğini düşündüğümde kalbim daha da hızlı atmaya başladı. Tabii ki de izin vereceğim. Gelmesine. Nasıl çekip gidebilirim? Merdivenlere yaklaşmıştım ki o an killian nazikçe elimi tuttu. Sert bir şekilde ona döndüm. Küs olduğum için yüzüm kızarmıştı. Böyle yapmayalım. Hala birlikte çalışmak zorundayız. Bunu daha önce düşünecektin. Elimi Killian'ın parmaklarından kabaca çekerek başka tarafa baktım. Etraftan kalp çıkıyor. Ama hala. Genç adam bana bir adım daha yaklaşınca kokusu burnuma geldi. Böyle oyunlara gerek yok. Büyük eli nazikçe yanağıma dokundu ve hafifçe okşadı. Gözlerinin içine baktım. Elinden kurtulmak için başımı sallamak istedim. Ama bunun yerine biraz öne eğildim. Neredeyse 1 santimetre <laughs> kadar sadece. Yoksa kiss mi geliyor arkadaşlar? 1 santimetre Killian'ın ne istediğini anlaması için yeterliydi. Genç adam bana doğru eğildi. Parmaklarıyla çenemi tuttu ve beni öptü. Tı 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 Killian beni nazik ve yavaş bir şekilde öpüyordu. Her an ona uzaklaşacağımı bekliyor gibiydi. Yanağıma koyduğu elini hafifçe dokundum. Bu hareketimin karşısında genç adam zevkle iç geçirdi. Öpücüğü biraz daha ısrarcı ve daha cesur, oldukça sabırsız, inanılmaz lezzetli. Ne diyorsun kızım sen? Bana sadece dudaklarıyla ve çeneme koyduğu parmaklarıyla dokunuyordu. Bu kadar iri, güçlü, ciddi görünümlü bir adamın bu kadar yumuşak ve nazik olabileceğini hayal etmek zordu. İşleri daha da zorlaştırdım şimdi. İstediğini yaptın. Ama hala. Bu şekilde daha da çok acı çekeceğiz. İstemeseydin öpmezdin. <laughs> Eliyle ağzını kapatarak ve yana doğru bir yere bakarak benden uzaklaştı. <laughs> Gitsem iyi olacak. Şimdi bu daha doğru olacak. Ben bir şey diyemeden Kaptan Lightwood ön kapıyı açtı ve dışarı çıkıp gözden <laughs> kayboldu. Sessizce merdivenlerden çıkarken yüzümdeki kızarıklığı yatıştırmaya çalıştım. Sana biraz endişeli görünüyordu. Neyin var? Amala gel... Ay pardon. <laughs> Amala gelmişsin. Her şey yolunda hanımefendi. Sananın düğün düşündüğümüzden daha erken olacak. Ana. Bitti. Sadece bir tane saygı kazanmışım. Bu videoyu çekmek çok zordu arkadaşlar. Çünkü çok uzun. Size 20 dakika falan gibi bir şey görünebilir. Ama 1,5 saattir çekim <laughs> yapıyorum. Sonunda Killian bize aşkını itiraf etti. Bizi öptü. Benim kedim bile yok artık.